Uyurken para kazanmıyorsan boşa yaşıyorsun demektir adamım. Beni takip al ve hemen para kazanmaya başla dediğimiz bir videoya daha hoş geldiniz. Böyle absürt sosyal medyacı fenomenlere aldanmayın. Onların ben onlara güzel bir savaş açacağım. Onlara güzel bir video çekeceğim. Siz rahat olun. Onları güzel bir ele vereceğiz. Şimdi arkadaşlar, boş yapma kardeşim, bana Twitter'dan nasıl para kazanacağımı göster diyor olabilirsiniz. Videoya hızlıca geçmeden önce sizlere güzel bir naçizane uyarım var. Kanala abone olursanız çok sevinirim artık. Yıldım yani. Şu kanala abone olun yani. Diyorum ve videoya geçiyorum. Şimdi Twitter yeni adıyla X, bildiğiniz üzere Elon Musk satın aldıktan sonra dedi ki e, influencerlar benim üzerimden para kazanabilecek. Yani içerik üreterek sizler para kazanabileceksiniz dedi. Ve ben size bununla ilgili çok güzel videolar yaptım. Kartlara koyacağım. Şimdi oradan izleyebilirsiniz. Yani dedim ki arkadaşlar sosyal medya bu tarafa evriliyor dedim. Yani o videoyu yükledim mi bilmiyorum da. İşte dediğimi varsayın siz. Niye? Çünkü zamanla artık arkadaşlar bu uygulamalar reklam gösterimleri yapamadıkça ya da ne bileyim böyle reklam görüs reklam verenlerin sayısı düştükçe bu insanlar sizin üzerinizden para kazanmaya başlayacak. E abi ne alaka şu an adam bana para veriyor diyeceksiniz. İşte bu da bunun bir başlangıcı. Nasıl? İşte influencerlara ya da işte içerik üretenlere, katma değer sunanlara, uygulamaya bir değer katanlara para ödüyorlar ki benim uygulamamda kalsınlar, başka uygulamaya gitmesinler, orada içerik paylaşmasınlar diye. Mesela şöyle bir kural vardır. TikTok videoları Instagram'da tutmaz. Bunu çoğunuz kaçınız biliyordu bilmiyorum ama bu böyledir mesela. Niye Instagram bunu istemez? TikTok'taki bir videonun kendi uygulamasında reklamının yapılmasını istemez arkadaşlar. Bu da böyledir. Benim uygulamamda kalsın ister ve zamanla bu uygulamalarda aynı YouTube Premium gibi düşünün. Reklam gösterimi düştükçe ya da ne bileyim reklam iz- izlemeyi istemediğiniz müddetçe platformlar diyecek ki tamam benim uygulamamı kullanmak için o zaman para öde bana diyecek. Bu mantık buraya doğru evrilecek ama zamanla. Ee, peki ne dedik? Şimdi bu böyle bir durum var. Twitter bize para ödüyor. Biz nasıl buradan para kazanabiliriz vesaire. Buna girmeden önce çok kısa bir bakış açısı vermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Twitter'ın bildiğiniz üzere alternatif bir uygulaması çıktı. Ee, bunun adı Threads'ti. Matt, e, Mark Zuckerberg dedi ki Twitter'ı bitireceğim. İşte havalara girdi, bilmem kaç günde birkaç milyon kullanıcıya ulaştım vesaire dedi ama orada atladığı bir şey vardı. Zaten tek tuşla o uygulamaya kayıt olabiliyordunuz. Yani çok kolay bir şeydi. Dolayısıyla buna çok şaşırmamak gerekiyor diyorum. Zaten ne oldu? Hepimiz iki gün kullandık, sonra sildik. Hemen geri geldik Twitter'a, değil mi? Elon Musk da sinirlenmiş olsa gerek ki arkadaşlar Instagram bitirmeye oynuyor. Bildiğiniz üzere çok kısa geçeceğim burayı. Eskiden Twitter sadece bir yazı paylaşım uygulamasıydı. Fakat sonra ne oldu? İşte video falan da paylaşıyordunuz, fotoğraf falan paylaşıyordunuz. Yazı, karakter sınırlaması vardı. Bunlar kalktı gibi gibi özellikler. Yani kısaca yavaşça şöyle bir olaya dönecek Twitter. Peki bunu nasıl anlıyorsun diyecek olursanız da onu da anlatacağım. Arkadaşlar Twitter artık Her şeyin uygulaması olacak. Yani videoyu da burada paylaşacaksınız. Kısacası Instagram'ı bitirmeye çalışıyor. Ne alaka abi diyeceksiniz. Bu monetizasyonun yani para kazanma özelliğinin en önemli kriterlerinden biri de üç ayda her ay boyunca, yani üç ay boyunca beş milyon en az gösterim almış olmak. Peki bana diyeceksiniz ki abi ben Twitter'da nasıl en kolay bir şekilde beş milyon gösterim alabilirim ki bir ayda diyeceksiniz. E, videolarla abicim, videolarla. Yani postlar, tweetler o kadar çok fazla görüntülenme almıyor bir anda. Onun için çok fazla viral olması gerekiyor tweet'in. E, dolayısıyla videolar çok daha kolay bir şekilde viral olabiliyor. E, düşünün şimdi herkesin para kazanmaya çalışıp video paylaştığını düşünün. E, bu sefer yazı uygulaması olacak bir anda video uygulaması, anladınız mı? Yavaş yavaş aslında olay buraya evrilecek Twitter için. Yani bunu önden görün. Bakın ben size şu anda ipucu bile verdim. Yani burada çok kolay bir şartı tamamlamak için, zor görünen bir şartı tamamlamak için nasıl bunu tamamlarsınız? Video paylaşarak. İnsanların ilgisini çeken videolar paylaşacaksınız. Konsept sayfalar açacaksınız vesaire vesaire. Şimdi para kazanma kısmına gelelim. Abone olduğunuzu varsayıyorum. Nasıl para kazanabilirsiniz? Arkadaşlar bir kere şartlardan birincisi on bin, en az on bin takipçiye sahip olmanız gerekiyor. Bunun dışında çok kolay sayılabilen ne var? Mavi tik alacaksınız. Yani Twitter'da parayla mavi tik alacaksınız. Yine bu da şartların arasında diyor ki Elon Musk abimiz, ben sana para kazandıracaksam diyor üç beş kuruş diyor, sen de bana para kazandır. Tavuk gelecek yerden, kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez diyor. Ve iki yüz yetmiş lirada aylık Twitter'ın mavi tikini ödeyeceksiniz. Yanlış hatırlamıyorsam o kadar bir ücreti vardı. Ee, ve diğer maddemiz de neydi? Son üç ayda her ay boyunca beş milyon tweet gösterimi almak. Bunu da dediğim gibi en kolay bir şekilde nasıl yaparsınız? Video paylaşarak, videoları viral yaparak, böyle kedi köpek videoları, ne bileyim böyle Facebook'un, Instagram'ın iki bin on yılından kalma kara mizah komik videolarını paylaşarak bu gösterimleri alabilirsiniz. Ee, son olarak neler yapmamalısınız? Yani bu platformda ne paylaş, paylaşırsanız bu şartları sağlayamazsınız. O da tabii ki her platformda olduğu gibi şiddet, alkol, ne bileyim iddia, middia, kaçak bilmem ne, uyuşturucu, sigara, bu tarz telif, melif, bu tarz şeyleri paylaşırsanız Elon Musk abim diyor ki ben sana para vermem diyor, haberin olsun diyor. Böyle bir durum var arkadaşlar. Bilginiz olsun diyorum. Bu şekilde para kazanabilirsiniz. Bakın burada yine bir abimizin, böyle bir influencer abimizin yirmi beş bin dolar, yanlış görmüyorsam eğer, ya da evet yirmi beş bin dolara yakın bir para kazandığını görüyoruz. İnşallah yirmi dört dolar değildir, rezil olmam. Yani bu şekilde arkadaşlar Elon Musk abimiz keseyi şu anlık için, bakın şu anda bu şartları sağlayanlar gerçekten çok güzel para kazanacak. Niye diyeceksiniz? Şu anda çünkü Elon Musk abimiz bu platforma yani çekmeye çalışıyor sizleri. Dolayısıyla kesenin ağzını açtı ki kolay kolay para kazandıracak. Zaten ben şu anda istatistikleri buraya koyarım. Elon Musk Twitter'ı satın aldıktan sonra ve ismini değiştirdikten sonra çok daha fazla paralar kazanmaya başlamış şirket. Dolayısıyla bunun ucundan da size veriyor ki sizi bu platforma bağlamaya çalışıyor. Dediğim gibi zamanla bu platformu, video platformu da vesaire vesaire hepsini yapmaya çalışıyor. Ama burada influencerlar çok paralar kazanmaya başladıkça ve herkes artık buraya aa dur biz de influencer olalım, dur videoları paylaşalım dedikçe ve Elon Musk abim istatistiklerden memnun kaldığı müddetçe bu kazançları düşürecektir. Dolayısıyla şu anda bu işe girmekte fayda var diyorum arkadaşlar. Son olarak bir kahve parasına artık Elon Musk'a o kadar para veriyorsunuz. Bir kahve parasına sosyal medyadan nasıl para kazanabileceğinizi anlattım ve içerisinde birçok algoritmadan, işte güvenlik önlemlerinden, ne tarz bir yol izlemenizden gerek, ne tarz yol izlemeniz gerektiren yöntemleri anlattığım kitabımı satın alabilirsiniz diyorum. Konuşmayı bir ara unuttum. Bunun dışında yine aynı şekilde YouTube kanalından ve yine aynı şekilde bu Shopier mağazamızdan ulaşabildiğiniz sosyal medya dükkanımızdan da hani bu Twitter'a dair üç beş bir şeyler satın alabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Ve videoyu sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.